Selamlar sevgiler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriçhancı. Ee, bundan bir ay önce mi, bir buçuk ay önce bir video paylaşmıştım. Başkentle ilgili. Ee, başkent hani bu orduyu mutlaka kullanın diye de başlık atmıştım sanırım. Bakınız ben ana hesabımda e, ana hesabımdaki başkent saldırılarını en sona bırakıyorum hep. Yani bu hiç şaşmaz. En sona bıraktığım halde bile birinci sıraya yerleşiyorum. <laughs> Yani bu nasıl olabiliyor? Yani bu mümkün değil. Yani ne bileyim. Yani bir normal bir saldırı yapıyorum. Hani diğerlerinde ne yapıyorsam şu orduyu kullanıyorum ben. Bir saniye. Şu orduyu kullanıyorum. Hani bunun videosunu çekmiştim. Hani mutlaka kullanın diye. Bu orduyu hala kullanmıyorsanız yani <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Hani bu ordu gerçekten tek bir saldırıda yüzde elliye garanti geçiyorsunuz ya. yüzde elliye bakın şöyle göstereceğim bir saniye. Ee, bakın buraya iki kere saldırdım. Bak tek saldırıda yüzde altmış bire geldim. İkinci saldırıda da yüzde yüzü tamamladım. Yani bakın burada tek tek bir saldırıda yüzde altmışa geldim. Burada tek saldırıda yüzde altmış sekize geldim. Yani bu orduyu kullanın dedikçe hani kimse kullanmıyor. Bak, hani baksanıza ya yirmi iki bin beş yüze birinci sıraya geldim. Ee, bunlar da benim hesabım bu arada. Yani ben dedim geçemem yani. altıncı. yedinci sırada kalırım dedim. Ama gördüğünüz gibi yani senaryo bu <laughs> bu şekilde. Ee, elimdeki o ganimet de basayım. Yani bu orduyu kullanın dedikçe yani kullanmayan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Yani kullanın arkadaşlar yani. Hani beleşe ordu yani. Ben size daha ne yapayım? Yani bilemiyorum. Şurada mayın basacağım. Ya şunları ilk önce aradan çıkartıyorum ki e, ayağımıza dolanmasın sonradan. Bağlantı koptu. E, neyse arkadaşlar yani bunu göstermek için şey yapmıştım ben. E, videoyu biraz like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.